Mürtedin öldürülmesi, yani dinden dönen öldürülür mü?
Evet, maalesef bütün mezhepler Şii Sünni ayrımı olmaksızın dinden dönenin öldürüleceğine karar verir. Ama izleyicilere ben şey yapayım, şöyle dikkatle bakın. Bununla ilgili o kadar çok ayet var ki Ali İmran suresinin 86 ve devamı ayetlerinden okuyorum. Allahü Teala diyor ki burada iman ettikten sonra bu Resulün hak olduğu konusunda şahitlik var. Kitabı okumuş, bakmış, aa bu gerçekten Allah'ın kitabı. Kesin olarak inanmış. Hakikaten Muhammed Aleyhisselam Allah'ın elçisi olmaması mümkün değil. Bu kitap da Allah'ın kitabı. İnanıyor. Tamam. Ama ondan sonra kafirlik yapıyor. Şimdi bu inandıktan sonra kafir, mürtet olmuyor mu bu? Diyor ki onlar diyor, onların cezası çok, Allahü Teala onları doğru yoluna kabul etmez diyor. Allah böyle yanlışlar içerisinde dalanları doğru yolda kabul etmez. Allah yanlışa dalmış. Evet, doğruyu görmüş, kitabı görmüş, anlamış, inanmış ama sonra hesabına gelmediği için üstünü örtmüş.
Dönmüş.
Peki bunların cezası ne? Bu mürted. Bütün mezheplere göre öldürülür. Peki şimdi bu Kur'an-ı Kerim'e göre cezası ne? Allah Ali İmran suresinin işte 87. ayetinde bunların cezasını şöyle anlatıyor. Onların cezaları üzerlerinde Allah'ın, meleklerin ve insanlığın laneti var. Dışlıyorlar insanlar. Çünkü bu adam kişiliği bozuluyor. Kendi kendiyle sonra diyor ki sürekli bu dışlanmışlık içinde kalır. Öldürülen bir kişiye bu denir mi? Bu halidine fiha kelimesi var. Halid kelimesi cennette de cehennemde de kalmayla alakalı kullanılan bir kelimedir. Ondan sonra azabı hafifletilmez, yüzlerine de bakılmaz. E peki öldürülen bir kişi için bu söylenir mi?
Hayır.
Yaşamaya devam ediyor. Çok açık değil mi? Ondan sonra diyor ki bütün bunlardan olup bitenlerden sonra tevbe ediyor. Ama kendi kararıyla. Yok efendim tevbe etmesen öldürürüm değil. Kendi hür kararıyla tevbe ediyor. Ve kendini düzeltiyorsa o başka. Allah onu affederim diyor. Allahü Teala hataları çokça örten, bağışlayan ve çok ikramlı olandır. Onu bağışlarım diyor. Ne zaman kadar? Ömür boyu bu kişinin tevbe hakkı var. Ondan sonra diyor ki genel bir özetini veriyor. Bu surenin 90. ayetinde diyor ki inandıktan sonra kafir olan. Yani kafir olmak için inanma şartı vardır.
Tabii.
İnanmadan kafir olunmaz. Önce göreceksin, anlayacaksın ki kafir olma. Ama şimdi falan kafir falan. Peki gidip de sen Kur'an anlattın mı ona? Ki bunu söylüyorsun. İnandıktan sonra kafir olan, sonra da kafirliğini sürekli artıran. Ölene kadar kafirliğini artırıyor. Devam ettiriyor. Bunlar öldükten sonra tevbe ederler. Müminun suresinin 99. ayetlerinde vardır. İşte öldüğü zaman ruhlar konuşur. Çünkü bütün bilgiler kişinin ruhundadır. O ruh telefonun işletim sistemi gibidir. Orada ya Rabbi bizi geri döndürün de işte bıraktığımız dünyada güzel işler yapalım.
Kur'an'da birçok yerde böyle atıflar vardır. Yani ölüm sonrası Ya Rabbi tekrar dünyaya döndür biz tövbe edeceğiz diyen insanları anlatır.
Çok o zaman diyorlar ama artık yok diyor.
Evet.
Artık yok. Onların artık bu tevbe dilekleri kabul edilmeyecektir. Çünkü artık ölmüşler. İşte sapıklar onlardır diyor.
Ama kimse öldürmemiş. Onlar ölmüş.
Kendileri ölmüş.
Evet.
Yani bakın Allah Bakara suresinin 256. ayetinde bu dinde baskının hiçbir yeri yoktur diyor.
Ali İmran suresinin 72. ayetinde Allah şöyle diyor. Ehli kitaptan, yani Yahudilerden, Yahudi hahamlarından, Hristiyan papazlarından, böyle dinlerini çok iyi bilen, kitaplarını çok bilenlerden bir kısmı diyor, kendi adamlarına diyor ki gidin, sabahleyin gidin onlara, Muhammed'e gidin aleyhisselam. Biz inandık, amenna, bu din Allah'ın dini, baş üstüne deyin, akşam da gidin kafir olun. Bakın organize bir hareket ve Muhammed aleyhisselam zamanında yapılıyor. Ondan sonra da diyor ki sizin dininize uyanlardan başkasına da güvenmeyin. De ki asıl yani doğru yol Allah'ın gösterdiği yoldur. Yani niye böyle yapıyorsun? Yok efendim, size verilenin bir mislinin başkasına verildiğinde de inanmayın. Nedir yani? Ya Kur'an size Tevrat verildi, Kur'an onun benzerinin bunlara verildiğine de inanmayın. Peki şimdi bu ne? Bakın organize bir kafirlik hareketi değil mi?
Evet.
Peki bunlar eğer öldürülüyor olsalardı böyle bir iş yapabilirler miydi?
Hayır.
Hiç kimse Kur'an-ı Kerim'e göre asla dininden dolayı öldürülemez. Hiç mümkün değil. Savaşta da öldüremezsiniz.
Evet.
Savaşta öldürebilmek için savaşı onların açmış olması lazım. Biz savaş açamayız kimseye.
Evet.
Allah o hakkı da vermemiş.